Gaffur abi burası hiç Luna Park'a benzemiyor.
Mır mır ne mırmırlandım be Selami. Bak orada dönme dolap var, geldik işte.
He, görmemişim abi.
Hoş geldiniz kedicikler. Biletleriniz nerede? İçeride iyi yenmeler. <clears throat> Pardon, eğlenceler.
Abi ne diyor bu?
Boş ver Selami, biz eğlencemize bakalım.
Tamam abi.
Oh, maskot güvenmiyormuşmuş galiba, baksana şu hareketlerine.
Gaffur abi <laughs> ne oluyor abi burada, korkuyorum.
Gel biz de dönme dolaba binelim gel. <laughs>
Ne oluyor ya? Gaffur abi arkana bak.
Ne varmış ya? Anam Selami kaç! Bir dakika, bu bizi görmüyor. Sen buradan bana gönderme mi yapıyorsun? Kör Gaffur vakası falan mı demek istiyorsun? He? Miau!